Bir Azərbaycan videosundan salamlar dostlar. Bu günlərin bir seriyə başlayırıq. Hiləli bir oyun serisinə. Və bu günləri e, çiftliyin adını və logosunu seç. Hə. Azeri at yazacaq <laughs> dostlar. Yazacaq bir şey qalmayacaq. Azeri e, at. Yox, öyle olmuyormuş. At yazalım. Logosunu da bir belirleyelim. Ay senin İngilizce yazdı. Azeri at. Süper. Sonra bir de logo seçmemizi istiyor dostlar. Ee, biz de çok mükemmel bir logo olsun diye bu hıyarı seçeceğiz. Acaba bu kaç lira olur? Neyse, en sevdiğim renk yeşil olduğu için evet. Kaydete basıyoruz. Ee, bana başarısı mı oldu? Eşşoğlu eşek bağlamış adını mı? Bəli dostlar, indi isə bizdən kıyafet istəyir. <coughs> Sıfata bax la, eşşoğlu eşeğe bənzədik. Neyse, bunu kıyafet. Ya bunu götür, yok, bunu götürək. Sonra da bunu. Hmm, kask. Mükemmel bir şekilde olsun diyene bu hıyarı seçeceğiz. Ve rengi de elbette ki böyle olacak. Kaydet. Ahırlar. Eşşoğlu eşek, bizim hiç hileli pulumuz yokmuş ki. Dükkan. <coughs> Boğazıma ne oldu benim ya? <coughs> Ne dostlar? <coughs> Ha. Hmm. İptal. Free. Ee, bu hıyarı seçecek. Seç. <clears throat> Atına isim ver. Atımıza ne isim verek gören? Ee, Ərinin adını verək görən dostlar. Yox. Nuru. Hə, atımızın adı Nuru'dur. Nurucuğum. Nurucuğum. Hə, tamam.
Hə, bizim şey oyunumuz hiləli imiş. Kariyer. İndi buradan kariyerimizi seçirik. Düz koşu. Ee, gir. Girdik. Dik. Girdik, girdik. Aha. At seç. Yarışı başlat. Hə, başlat. İndi uduzmağa hazır olun. <laughs> Ayda, biz ikinci sıra düşdük. Eşşoğlu eşek. Ee.
We're underway here at Three Oaks, and the favourite is driving the pace right from the go.
Aha, aha, aha.
Cypher Bats is showing early speed.
Yaxşı bir şekilde oyunumuz gidiyor dostlar.
Language Giggle at the front.
Ve ne oldu? Bildi, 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 bildi.
In second spot, neck and neck with Language Giggle.
Kaçırıq ey, Məşdibadın nəvəsi kimi.
Wisdom Goat in seventh place.
Qaçırıq ey, idmancıyıq biz.
Pixie Boulder pushing hard.
İdmancıyıq biz.
The race continues with number two, Jelly Cactus in second place.
Ha, yenə şey oldu. Yenə eşşoğlu bir şey oldu ama başım çıxmadı.
Melody Metaphor in third place, closely followed by Lion Lippet.
Hayda.
Number two keeps the lead.
Arkadaş, arkadakiler bir, bir dakika geçecek.
Lion Lippet striving forward.
Biraz sürat.
Melody Metaphor in third spot. Lion Lippet with a magnificent run.
Hayda.
Number two continuing to show the way.
Az kaldı, az kaldı kardeşim. Nuru az kaldı.
Melody Metaphor covering extra ground. Lion Lippet in third position.
<laughs> Kardeş, kadın hanım sen ne danışsın orada?
Number two at the head of affairs.
<clears throat> Son düzlük.
Lion Lippet in second.
Evet, doğru, doğru.
They straighten up for home, and it's number two.
Doğru, doğru. Nuru kazanacak. Nuru kazanacak.
Number two breaks their hearts.
Biz kazandık.
Pixie Boulder in second.
Paralar gelsin. Paracıklar gelsin.
Wisdom Goat in third.
<clears throat> Evet. Biz kazandık bu oyunu dostlarım. Oo, yarışı bitir. Bana göre başka neler var imiş? Seviyen yükseldi Nuru. Nur'umun seviyesi yükselmiş. Seviyesi yükselmiş Nur'umun. Hedefler. Arkadaş biz bu oyunu keyfe oynuyoruz. E. Hedefler için oynamırıq. Ee, e, Büyük babanın dediği gibi herkesin bir yerden başlaması gerekir. İlk yarışımız için harika bir sonuç. Evet büyük baba. Ancak daha üst seviyelerde yarışmak istiyorsak atlarımızı eğitmemiz gerek. Evet, atlar yarış ve birincilik yoluyla deneyim kazanır ve böylece eğitilebilirler. Hadi yeni eğitim Ha, hadi yeni eğitim yöneticimiz Trenton ile tanışalım. Trenton nasıl eriş olacak lan? Heh, Trenton'un yanına gelir yendi. Heh, eşşoğlu eşek geldi. Heh, heh, bildi bildi sen ondan söyle. <laughs> Heh. Heh. <clears throat> Eğit. Hayda, pulumuz yedi yaşıyor olacak. Eğitim salonu. Nə tez o? Nə tez o? Hedefler. <coughs> Topla. Pekala. Eğitim basitçe böyle. Unutma, yüksek seviyelerde yaşamak istiyorsak atlarımızı eğitmeye devam etmemiz gerek. Evet, atlarımızı. İyi bir başlangıç yaptık ama daha yapacak çok iş var. Evet. Ha, altın da geldi bize buradan. İndi biz seviye iki olduk. Ay. Aha, dükkan. Yine dükkana geldik. Heh. Numune. Numune ne de? Ha ha. Ha, sonra ne kaldı biz? Tamam. İndi ne olacak biz? Çiftlik. Gelir. Topla. Ne yok şu. Hedefler. Bu hedeflerden de benim bir başım çıxmadı da. Burası bize bir tek ha. Kimle? Kopya şey yok şire. Başkasına. Hmm. Geri gedək. Adam Japona oxşayır ha. <coughs> Ödül. Vay anasını. iki bin de buradan geldiler. Şöyle şey. <coughs> Ee, daha hızlı eğitim. Sprint enerji. Eğit. Ücretsiz. Ha, şu olacak. Ne ara eğitildi bu? Ben sürməli bu yetib atı. Ha, yenə deyirlər eğitil diye. Hıyarın biri hıyar. Şimdi burada hardan başlayırıq indi biz? Ee, çiftlik. Buranın zaten bildiği. Hardan başlayırız biz oyuna? Etkinlik merkezi yok. Ee, kariyer. Düz koşu. Ha, buradan başlamışlar. Gir. Gir. At seç. Yarışı başlat. Ve evet. Kapı belirleniyor. Kapı belirleniyor. <clears throat> Heh, birinci biz olacağız galiba.
Excitement building here at Three Oaks. Number one, the one to beat. They're away. And first to break the line is Sandwich Silhouette. Starting well on the outside, it's Bee and Water.
Ne oldu be eşşoğlu eşek?
Sandwich Silhouette continues to show the way.
Aha aha aha. Keçiri eşşoğlu eşeğleri.
Bee and Water in second position.
Eşşoğlu eşeğleri keçiri.
Just behind it's Red Apple, putting up a challenge to number one.
Crossover hileli oyundu yani. Telif eləməyin dostlar. Vızgırt, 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 dızgırt, ussuz.
Sandwich Silhouette dictating the pace. Drift Canyon getting moving. Ancient Fingerprint in third.
Gedə buradan ha. Yol mənim deyə bəşdi bat.
Sandwich Silhouette with a brilliant turn of foot.
Yol mənim deyə bəşdi bat.
Then as the race moves on, it's Drift Canyon.
Adamlar keçdi ya. Mən haradayam? Hə, buradaymışam.
Ancient Fingerprint wants the front.
Çəkil eşşoğlu eşek.
Number one, Burning Stamina. On their back is Sandwich Silhouette.
Çəkil dənə. Bu boyda Azərbaycan boğası var ya burada.
two hundred fifty out, and it's Drift Canyon.
Aha, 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 aha.
Ancient Fingerprint in second spot. Stride for stride with Irish Phobia.
Son düzlük, evet. Eşşoğlu eşek gibi gidiyoruz.
Drift Canyon holding the lead.
Eşşoğlu eşek gibi gidiyoruz.
Number one, travelling off the fence.
Eşşoğlu eşek gibi gidiyoruz.
On their back is Drift Canyon.
Evet. Nur evet. Nur evet. Nur evet.
Late runner for home.
Nur evet. Əlbəttə biz qazandıq oyunu.
Number one gets the money, just beating Drift Canyon. Third at the line, Ancient Fingerprint.
Boğazım tıxandı la eşşoğlu eşek. Evet. Yarışı bitir. Ve videonu burada bitirək. Yarış tamamlandı. Kaydet. Bu nedir la? Ha, vızgırt. Sonraki. Hı. Ne oldu la? Bir sponsor. Daha önce hiç Nuru gibi bir at görmediğini söyledi. Söyler tabii. Oyunun da ortasında bir reklam gelmiş ha. İyi iş çıkardın. Sponsorlarımızdan destek almak için harika bir duygu. Evet. Evet amcacığım. Bu ne la? Hı. Bəli dostlar, videonu da burada sonlandırırıq. Gelecek videolarda da görüşmek üzere. Sağ olun, sağ salamat kalın.